Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung klima telefondan kontrol nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte. Bunun için SmartThings uygulamasını kullanabilirsiniz. SmartThings ile farklı klima ayarlarının keyfini çıkarın. Mevcut teknolojiler ve işlevler ülkeye, servis sağlayıcısına, ağ ortamına veya ürüne göre değişkenlik gösterebilir. Burada SmartThings uygulaması sayesinde siz de klimanızın kontrolünü kendi elinize alabilirsiniz. SmartThings uygulamasını cihazınıza indiriyorsunuz. Cihazınıza indirmiş olduğunuz bu uygulama sayesinde siz de kolaylıkla Samsung klimanızı telefondan kontrol edebilirsiniz. Samsung klimanızı telefondan kontrol etmek için birbirine bağlıyorsunuz. Birbirine bağladıktan sonra zaten buradan direkt olarak kullanıma başlayabilirsiniz. Sıcaklığını ayarlayabilirsiniz. Burada klimanızı kontrol edebilirsiniz. Sıcaklığı ayarlayabilir, mod değişikliği yapabilirsiniz. Rüzgar gücü, rüzgar yönünü ayarlayabilirsiniz. Her şeyi buradan yapabilirsiniz. Kumandanın ne yapacaksanız telefondan kontrolde de aynısını yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.